Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PlayDay'de Kırcan. Yeni video ile karşınızdayım. Brothers isimli filmi konuşacağız. 2009 yapımı film, Türkçesi Kardeşler. Filmin kadrosu oldukça sınırlı, az sayıda oyuncu var. Çok küçük bir alanda çok küçük bir hikaye anlatıyor. Fakat oyuncuları bilindik, tanıdık oyuncular. Bakalım İngilizcem ne kadar yetecek, telaffuz edebilecek miyim, isimlerini sayayım. Jake Gyllenhaal, Tobey Maguire, Natalie Portman'ın üçünün başrol oynadığı bir film. Üç oyuncu da yıllar içerisinde birçok filmde oynadı. Onları birçok filmde izledik. Ve üç oyuncunun da ortak özelliği üçünün de biraz tuhaf karakterler olması. Yani Tobey abimiz Örümcek Adam oynarken herhalde en garip Örümcek Adam diyebiliriz. Örümcek Adamlar arasında ki birçok kişi oynadı. Jack abimiz ise yine oynadığı filmlerde tuhaf, esrarengiz, garip karakterler oynadı. Natalie ablamız da yine oynadığı filmlerde enteresan karakterleri canlandırdı. Ve 3 tane genelde tuhaf <laughs> ve garip rollerde oynayan kişiyi üçünün başrol olduğu bir film izledim. Ve benim için dediğim gibi bu kelimeyi çok sık kullanacağım videoda tuhaf bir filmdi. Çünkü bir sürü tuhaf olaylar oluyor, tuhaf oyuncular var. Şimdi bu filmi izlemeyenler için kısaca özet geçmek gerekirse garip bir film. İyi bir film değil ama kötü bir film de değil. Tam olarak bize ne sunduğunu tam çözebildiğim bir film de değil. Evet, böyle anlatınca gerçekten tuhaf oldu. İzlemeyenler için ortalama bir film, izleyip izlememek size kalmış. Çok spoiler içerecek bir şey de yok aslında. Ben bu filmi ilk olarak bir Instagram'daki Reels videosuna, işte o şeyde kısa videoların birinde kısa bir bölümünü görmüştüm ki en vurucu kısmı oymuş zaten filmin. Keşke görmeseymişim. O filmde işte o kısmı gördükten sonra vay be çok ilginç bir filme benziyor. Öyle izleyeyim dedim. Ve işte platformun birinde yeni yayınlanan filmlerden biri olduğunu görünce izlemeye karar verdim ve izledim. Şimdi filmin kısacası konusu şu. Sam ve Tommy isimli iki kardeş var. Sam'in bir karısı var, Grace, ve küçük kızları var. Efendim ve Sam ve Tommy'nin babası ve annesi var. İşte Hank ve Alice. Hank ve Alice var işte. Evet, bu kadar. Oyuncu kadrosu genel olarak bunlar. İşte askere falan gitti, oradaki asker rolünde falan oynayan onlar da vardı. Onlar çok önemli değil. Yani bu aile ve bu aile içerisinde geçen dramaları anlatıyor. Filmin ana konusu yok gibi bir şey. Yani birçok küçük küçük konu işliyor ama bütün konular birbirine bağlanıyor ama ne tam nereden başladığı belli. Yani bize ne anlatmak istediğini tam ben çözemedim. Nerede bittiğini de anlamadım. Ben sıradan bir izleyiciyim arkadaşlar. Yani bir sinema üzerine bir üniversite okumadım ya da bununla ilgili bir dal, bir branş falan böyle bir şey yapmadım. Sıradan bir izleyici olarak film izlediğimde baştan sona kadar, ya baştan başlayıp sona geldiğimde Ne anlattın sen bize sorusunu ben kendi kendime sordum. Birincisi karakterlerle bir bağ kuramadım. Yani Sam garip biri. Hani güleç yüzlü, evet tabii canım, tabii efendim, tabii karıcığım gibi konuşuyor ama bu böyle hani seri katiller olur ya Amerika'daki. Bir anda işte elinde silahla bir yerleri basıp <laughs> okulu falan basıp öldüren psikopatlar vardır ama böyle güleç yüzlü oynayan tiplerdir. Şeyde Örümcek Adam rolünde oynarken de böyle bir tipti. Burada da böyle bir tip. Yani bu abimizin oyunculuğu bana biraz garip geliyor, tuhaf geliyor. Burada da böyle oynamış. Yani gülümsüyor ama gülümsemesi gerçekçi bir gülümseme gibi değil. Yani seri katil gülümsemesi gibi. Sam beni acayip ürküttü. Yani Toby abimiz ürkütücü bir kişi filmde. Kimisi böyle görmeyebilir ama ben en azından böyle gördüm. Aynı şekilde Tommy de aynı ürkütücülüğe sahip. Natalie de bu filmde onlara ayak uydurmuş. Aynı tuhaf şey. Mesela Sam'le Grace arasında karı koca ilişkisini pek göremedim. Yani böyle bir tuhaflar birbirlerine karşı hareketleri, bir soğuk, bir silik bir durumları var. Tommy de yine aynı şekilde böyle bir tuhaf. Mesela Tommy ile Sam arasında gerçek bir iki kardeş hissini film izlerken almadım. Hank ve Alice de sanki bunların anası babası değil de bir anda böyle o gün gelmişler ve analık babalık ve ana ve babası gibi der. Öyle hissettirdi. Yani oyuncuların oyunculukları ya da filmin o atmosferinden midir nedir bilmiyorum. Hiçbir oyuncuyla böyle bir bağ, his oluşmadı veya hiçbir oyuncunun amacı ne olduğu da belli değil. Onların o amaçlarına yönelik herhangi bir hani empati de kurmakta zorlandım ben. Böyle olunca film tabii 1-0 geride başladı benim için. Yani hiçbir karakterle bir bağ kuramadım. Hiçbir karakteri sempatik bulamadım. Empati kuramadım. Bir tuhaf bir durum var. En başta böyle bir şey var. Şimdi hikaye kısmına gelecek olursak bir askerin savaş alanına gidip dönüp travma yaşaması anlatılıyor bu filmde. Yani bir kısmı bu ama tamam değil. Çarpık ilişkiler, yani karı koca ve erkeğin işte kocanın kardeşiyle yaşanan üçlü tuhaf bir Aşk-ı Memnu durumu var. Öyle bir tuhaf bir ilişki var. Ama bu da tam olarak filmin ana konusu gibi değil. Yani hani bunu izleyip tamam filmin ana konusu budur da diyemiyoruz. Tommy ile Grace arasında yaşanan böyle kur gibi, kur de demeyeyim de garip yine bir tuhaf aşk değil, sevgi de değil. Garip bir ilişkileri var ve sonunda Grace işte kocasının öldüğünü düşünüp hüzünlenip Tommy'yi öptüğü bir kısım var. Ki bunun hani böyle bir aşk ya da sevgi gibi bir şey de değil. Belki bir sığınma gibi bir şey düşünebiliriz. Hani o şekilde bir şey yaşıyorlar. Sonra Sam gelince bunların ikisinin birlikte olduğunu düşünüp kriz geçiriyor. Zaten yaşadığı travmatik olaylar yüzünden gergin ve kriz geçiriyor. Bu sefer bunların üzerine gidiyor. Böyle bir tuhaf bir durum var.
Bakıyorsun Hank'le oğullar arasında da bir sorun var. Mesela baba oğul arasındaki problemler üzerinden de gidebiliriz. Çünkü Hank iki oğlunun da asker olmasını istemiş, subay olmasını istemiş. Böyle disiplinli, sert olmasını istemiş. Sam babasının emirlerini yerine getirip iyi bir çocuk olup onun dediklerini yapıp asker olmuş. Tom ise babasına tamamen karşı çıkmış ve hatta Sam'in öldüğü düşünüldüğü işte cenaze töreni gibi bir şey yapılıyor kilisede. Orada işte yaptığını beğendim mi gibi bir şey söylüyor. Yani Hank'in yönlendirme olmasa belki Sam askere gitmeyecek. Belki başka işte doktor olacak, öğretmen olacak, başka bir mesleği olacak ve Tommy'nin de belki başka bir mesleği olacak. Yani Sam ya da Sam diyorum, özür dilerim. Hank yani babaları çok şey bir baba değil. Bazı böyle tipler vardır. Böyle aşırı sert ve kafasında bir doğrusu var ve çocukları o doğrudan çıktığı anda çocuklarını silip atabilecek. Yani tek bir doğru var ve o tek doğru üzerinden yürümesini istiyor çocuklarının. Hank'in öyle bir karakteri var. Sam de onun dediklerini yapıp uslu bir çocuk olup yürümüş. Bu nedenle Sam'i çok seviyor. Tommy ise ondan aykırı düşmüş. İstediğini yapmamış. Asker olmak istememiş ya da o disiplinli hayatı kabul etmemiş. Normalde başka bir baba olsa ya daha hani sert köşeleri olmayan, daha yumuşak ve çocuklarının iyiliğini düşünen bir baba olsaydı Tommy'yi başka alanlara yönlendirebilirdi. Ne bileyim, müzisyen yapabilirdi, tamirci olabilirdi. Yani başka bir alana yönlendirebilirdi. Ama Hank'in kafasında tek bir insan tipi olduğu için yani tek doğru odur. Şimdi Hank'te de böyle bir şey var. Çocukların asker olması tek doğru. Ya da asker demeyeyim de öyle disiplinli, sert mizaca sahip futbolcu, asker gibi bir şey olması. Kendisi de asker kökenli. Bunu da nereden öğreniyoruz? İşte cenazede asker kıyafetleri giymiş, subay kıyafeti giymiş. Demek ki vakti zamanında o da uzman olarak, uzman bir asker olarak görev yapmış. Oğlunun da böyle bir şey yapmasından gurur duyuyor. Hatta oğlunun ölmesini bile gururla karşılıyor. Yani oğlum öldü deyip üzülmek yerine oğlunun ölmesini metanetle, yani şeyle, sakinlikle karşılayıp bundan belki bir nebze gurur bile duyuyor olabilir. Tom ise bu durumdan oldukça rahatsız. Babasının bu karakterinden rahatsız. Burada bir baba oğul çekişmesi izliyoruz ama bu da filmin ana konusu değil. Yani daha sonra Maggie var, işte diğer kız neydi? Casey miydi? İki tane kızları var bunların. Kızları ve Grace arasında sorunlar yaşanmaya başlıyor. Kızlar tabii babalarını kaybetmenin verdiği üzüntüyle bazı problemler yaşıyorlar. Psikolojileri bozuluyor doğal olarak. Hani bir anda babalarının cenazesine gidiyorlar çocuklar. O yaştaki bir çocuk için korkutucu bir şey. Ama filmin ana konusu bu da değil. Yani bütün bir ailenin dertleri desek bu da değil. Hani iki erkek kardeş, hani kardeşler ya filmin ismi. İki kardeşin draması gibi bir şey desek bu da değil. Yani hani iki kardeş arasında çok fazla diyalog yok. Çok fazla birlikte sahneleri bile yok diyebilirim. Yani hani buradan da bir yürümüyor. Yani böyle küçük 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 birçok hikaye var gibi. Yani karakterlerimiz sayısı az ve bu az sayıdaki karakterin Farklı hikayelerini izliyoruz. Ama bunlar hiçbiri birbirine doğru düzgün de yani bağlanmıyor demeyeyim de doğru düzgün birbiriyle çok bağlı ve hani hikaye örgüsü olarak vay be ulan adamlar küçük küçük yazmışlar ama bak nereye bağlan, ne kadar güzel bir şey çıktı diye sonuçta öyle bir şey de çıkmıyor. Hani başlangıcı çok zayıf, bitişi zayıf. İşte Tommy'yi Sam hapishaneden alıyor. Vay kardeşim diyorlar. Bir iki küçük sahne var. Daha sonra Sam'in Afganistan'a gideceğini öğreniyoruz. Afganistan'a gidiyor. Orada işte kötü Afganlar, hani ülkelerini savunmaya çalışan kötü Afganlar tatlı ve iyi niyetli güzel Amerikan askerlerine kötülük yapıyorlar. Onlara işkence yapıyorlar. Sam orada biraz kafayı yok. Arkadaşına zarar verdiği için, ona kötülükler yaptığı için. Kötülükler diyorum, çok fazla bu kelimeleri kullanmamam lazım. YouTube algoritmasına düşüyor. Ve geri döndüğünde kafa gitmiş bir adam oluyor. Tabii Sam helikopter kazası gibi bir şey geçiriyor ve bu ordu işte gelip ailesine Sam'in öldüğünü söylüyor. Çünkü şey bulamıyorlar. Helikopterdeki diğer kişiler ölmüş. Sam'in cesedini de bulamıyorlar. Nehre falan düştü diye düşünüyorlar herhalde. Tabii Grace ve çocukları, ailesi falan işte perişan oluyor. Vay kardeşim öldü dramasını yaşıyoruz ama şöyle bir şey var. Bu da kötü. Şimdi Sam düşüyor uçağa. Sam'in öldüğünü söylüyorlar. Fakat biz Sam'in ölmediğini görüyoruz. Keşke Sam'in sahnelerini bir 10 dakika kesseymiş yönetmen. Yani Sam helikopteri düşüyor ve orada sahne bitiyor. Ardından Tommy ve Grace'in yaşadıklarını görüyoruz ve 10 dakika 15 dakika bu sahneleri izleyip sonra Sam'in bir anda çıkması bizim için sürpriz olabilirdi. İzleyici için vurucu bir iş olabilirdi. Bu da olmuyor. Sam'in ölmediğini biz daha birinci dakikadan öğreniyoruz. Çünkü yanında işte bir başka arkadaşıyla birlikte Afganlar tarafından tutulduğunu, tutuklandığını görüyoruz. Yani tutsak olduğunu görüyoruz. Bu da bir heyecan oluşturmuyor. Yani Sam ne zaman dönecek diye beklerken Tommy'nin Grace'e yanaşmalarını görüyoruz. Çok net de değil. Hani böyle yılışık bir yanaşma da değil. Hani bir nevi Sam'in eksikliğini kapamaya çalışır gibi de bir tavrı var. Ve bir gün işte Grace sarhoş oluyor. Bu ara Sam'i herhalde özlüyor. Onun yokluğuyla dertleniyor. Ve bir boşluğa düştü bir anda. Bir an Tommy ile işte lise, bunların hani küçük bir kasaba olduğu için Amerikan kasabalarında genelde filmlerde falan böyle olur işte. Herkesin birbiriyle bir ilişkisi derken yani böyle bir şey değil. Cinsel gibi bir şey düşünmeyin. Herkesin birbiriyle geçirdiği bir zaman olur. Zaten kasabalar işte 3000 5000 insandan oluşuyor. Ve bu süre zarfında hemen hemen herkes birbiriyle belli bir süre geçmiş. İşte birlikte kahve içmişlerdir, bir yerde oturmuşlardır, bir yerde konuşmuşlardır. İkisi birlikte işte iyi bir anıları vardır gibi. Şimdi Grace ile Tommy arasında da böyle bir zamanlar şey olmuş. Yakınlaşma gibi bir şey olmuş. Ama Tommy biraz daha sert ve bıçkın, hani böyle serseri, bedes dedikleri o serseri tip olduğu için Grace onunla pek yakınlaşmak istememiş, çekinmiş ve daha efendi, oturaklı olan Sam'le arkadaşlık kurup onunla evlenmişler. Ve bir anda böyle biraz geriye gidiyorlar. İşte Tommy'ye diyor ki Grace işte sen diyor hep böyle hırçındın. O da sana karşı değildim gibi bir şeyler söyleyince Grace böyle bir an duygusal bir şeye kapılıp öpüyor.
Daha sonra da bitiyor. Yani onu devam ettirmiyorlar. Ne bileyim, birlikte o gece odalarına gitmiyorlar. Konu orada kapanıyor ve bir daha yaklaşmıyorlar birbirine ama o olayın olması anormal bir durum olduğu için aralarında bir soğukluk oluyor. Zaten tuhaf bir film. Hani ilişkiler, ikili ilişkiler bir garip. İyice garipleşiyor. Hani izlerken ulan ne olacak falan diye izlemeye başladım bir noktada. Hani ne olacaktan kastım bu insanların arasındaki muhabbet nereye evrilecek? Yani zaten garipti başlangıçta. Daha da garip sorunlar yaşamaya başladılar. Ne olacak derken işte Sam'in dönüşü, Sam'in işte o savaş sonrası, askerlik sonrası stres bozukluğu, işte tam ismini bilemedim. Bu genelde Amerikan askerlerinde oluyor. Bunu yaşayan Sam var. İşte bir arkadaşını öldürmek zorunda kalıyor. Ondan sonra Grace ile Tommy arasındaki o tuhaflığı hemen fark ediyor ve bunun üzerine gitmeye başlıyor. Küçük kızları da buna ilgili birkaç bir şey söyleyince adam iyice kafayı yiyor. Önce kardeşini öldürecek gibi oluyor. Ulan diyorum vuracak mı kardeşini falan derken karısını mı vuracak, elinde silah var derken Sam dışarı çıkıp kendini vuracağını söylüyor. Polisler falan geliyor tabii, polislere haber veriliyor. Geliyor, onlar durdurmaya çalışıyor. Böyle bir ortalık yangın yerine dönüyor. İlk defa böyle o gerginlik dozunun arttığını o artık son film son kısımlarında hissediyoruz ama bir şey olmuyor. Sakinleştiriyorlar. Tommy geliyor, Sam'i sakinleştiriyor. Polisler alıyor. İşte şeye götürüyorlar, psikiyatriye götürüyorlar. Tedavi görüyor Sam ve büyük ihtimal tedavi gördükten sonra iyileşip çıkıp mutlu mesut ailelerin, mutlu ama tuhaf aileleri yaşamaya devam ediyor. Film bu kadar. Yani ne etkileyici bir sonu var. Mesela ne bileyim, Sam kendini vursa ya da Sam Tommy'yi vursa. Ya Tommy sonuçta hiç suçlu değil. Otururken bir anda Grace öpüyor. Ama bir yandan da suçlu çünkü hani ölmüş kardeşinin evine sürekli gidiyor, sürekli gidiyor, sürekli hani onlarla birlikte olmaya çalışıyor. Grace'e işte iyi davranmaya çalışıyor. Yani belki de iyi niyette. O kadar yorum açık ki bunlar. Hani sizin de fikriniz neyse, eğer film izlediyseniz altı yorum olarak yazın. Gerçekten Tommy Grace'e yanaşmak mı istiyor? Onunla birlikte mi olmak istiyor? Yani Sam'in yerini mi almak istiyor o öldükten sonra? Yoksa gerçekten sadece bir amca şefkatiyle o yeğenlerinin yanında mı olmak istiyor? Grace bu durumdan zaman zaman rahatsız olduğunu görüyoruz ama zaman zaman da bir garip bir çekim durumuna düşüyor. O niyetine. Yani Tommy mesela karşılık verseydi onlar birlikte olacaklar mıydı falan. Hani bu çok muallak da yine net olmayan, genelde seyirciye bırakılmış diyebileceğimiz durumlar. Kesin bir fikir beyan etmek çok zor. Daha doğrusu daha sonrasında Sam'in gelip verdiği tepkiler. İşte bir aile masasındayken işte yemek yerken kızın tepkileri falan derken böyle çok tuhaf. Hem aile ilişkileri bir garip, karakterler bir acayip.
Hikayenin gidişatı nereye bağlandığı belli değil. Çok vurucu bir sonu yok. Hani film ortalama seviye ama sonu çok iyiydi. Çok iyi bitti de diyemiyoruz. Çok iyi başladı ama sonu kötü bitti de diyemiyoruz. Çünkü çok da iyi başlamıyor. Bence hani çok yüksek puanlar verilmiş. İşte IMDb'de 10 üzerinden 7.1 verilmiş. Bence bu puan hak etmiyor bu film. Ben bu filme 10 üzerinden 5.5, 6 falan verirdim. Çünkü film dediğim gibi hiçbir hikayeyi tam anlatmıyor. Küçük küçük olaylar var. Ya işte Sam şöyle bir karakterde, Tommy böyle bir karakterde, Grace böyle bir karakterde. Hadi bunları aldık, bir hikayenin içine koyduk gibi hissettirdi bana. Onun için çok pozitif duygular beslemedim bu filme karşı. Söyleyebileceklerim bu kadar. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Fikirlerinizi, filmle ilgili fikirlerinizi de aşağı yorum olarak yazarsanız sevinirim. Görüşmek dileğiyle efendim. Bay bay.